X A D V. X A D V esasında ülkemizde de çok iyi tanınan bir model ama tamamen yenilenmiş diyebilirim. Ben ilk defa görüyorum. Çok kısa sizlerle, e, paylaşmak istedim. Baktığımızda Honda için yani benim beklemediğim kadar önemli bir model. Çünkü yetmiş altı bin adet satılmış sadece Avrupa'da. iki bin on yedi yılında yine bu fuarda Milano'da ilk lansmanında motosikleti sizlerle beraber değerlendirme imkanı bulmuştuk. Özellikle tasarım olarak o dönemde tüm dünyadaki motosiklet severlerin çok ilgisini çekmişti. Çünkü baktığınızda biraz yol dışı, e, üzerinde yol dışı tasarım işaretleri de olan bir yaklaşım vardı. Şimdi çok daha agresif bir tasarıma kavuşmuş. D C T'nin yani çift kavrama vites kutusunun, e, en son versiyonuna sahip. En önemli motosiklette özelliği de on kilometre saatin altında, yani yavaş seyrederken çok stabil bir şekilde, dengeli bir şekilde vites kutusunu kumanda edebilmesi. yedi yüz kırk beş santimetre küplük çift silindirli sekiz valfli atmosferik içten yanmalı benzinli motora sahip. altmış beygir güç üretiyor ve altmış dokuz Newton metrede maksimum torku var. yüz yetmiş kilometre saate yakında maksimum sürati var. Yani her türlü amaçla, her türlü yere, zaten tasarımı da o felsefede gidecek şekilde tasarlanmış motosiklet. Özellikle tasarım açısından çok farklı olduğu için kısaca sizlere bahsetmek istedim. Milano Motosiklet Fuarı'nda Honda standındayız ve çok ilginç bir prototipin yanındayız. Daha bu motosiklet tabii ki hazırlık aşamasında ama çok önemli özellikleri var. İçten yanmalı olmasına rağmen hala bazı teknolojik gelişmelerinde devam ettiğini size söylememiz lazım. Bakın şasi var, sadece motor görünüyor. V şeklinde tasarlanmış motor. Bu projenin çok önemli noktası turbo var. Tabii ki normalde bugüne kadar sizinle konuştuğumuz örneklerde turbo hep içten yanmalı motor tarafından tahrik edilirdi. Burada ise ayrıca bir elektrik motoru var. Yani içten yanmalı motorun turbonun kontrolüyle hiç alakası yok. Şunu kastediyorum, içten yanmalı motorlarda gaza bastığınızda turbonun e, hareketi almasından dolayı, motordan almasından dolayı bir gecikme söz konusudur. Burada işte elektrik motoru kumanda ettiği için En ufak bir gecikme olmuyor ve şartlara bağlı olarak çok düşük devirlerde bile hızlanma ihtiyacında turbonun emme manifoldunu, hava kutusunu yüksek basınçta doldurduğunu görüyoruz. Bu da motosikleti çok kullanılabilir hale getiriyor ve ayrıca beygir gücünü santimetre kübe göre çok daha üst seviyede tutuyor. Bu da neye neden oluyor? Tabii ki boyutsal olarak çok daha küçük, çok ince, gerçekten de tasarım açısından çok avantajlı bir hale gelmesini sağlıyor. Milano Motosiklet Fuarı'nda Bosch standındayız ve yanımızda gerçekten çok değerli bir dostumuz var. Bosch'un Avrupa Motosiklet Başkanı Sayın Fevzi Yıldırım'la beraberiz. Fevzi Bey, ne güzel sizi burada görmek.
Merhaba Saffet Bey.
Özellikle son dönemde teknolojik olarak motosikletlerdeki güvenlik seviyesini çok arttıran projeleriniz hakkında konuşmak istiyorum. Bize bir anlatır mısınız? Motosiklet güvenliğinde elektronik olarak siz neler yapıyorsunuz?
Efendim, bundan on beş sene önce bu motosiklet güvenlik konusunda e, araştırmalara ve geliştirmelere başladık. Size bunu çok basit şekilde şöyle anlatabilirim. Buradaki gösterdiğimiz masada da zaten bunu göstermekte. Yaptığımız ilk adımda Vehicle Stability dediğimiz motosiklette yaptığımız ölçülerle, wheel speed sensör gibi sensörlerle ölçüp motosikletteki dinamiği anlayıp ona göre e, onu kontrol etmek için sistemler geliştirdik. Bu sistemler, bu sistemleri ilk önce A B S dedik.
Çok önemli.
A B S daha çok doğru gidişlerdeki e, sorunları çözdü. Bu bildiğimiz standart A B S şey için, e, yine büyük motorlar için şu E S P tipinde bir A B S, yani sistem orada kendisi de fren yapabiliyor. Şu da gerçekten bakın daha çok küçük motosikletler için yapılan bir A B S. Sonra ikinci adımda dedik ki motosiklet bir araba gibi değil. Motosikletin dinamiği çok daha değişik, çok daha e, kritik. Özellikle virajlarda e, yatması.
Çok doğru.
Bunu e, hesaba katmak için altı D'li bir sensör geliştirdik. Bu sensörle birlikte motosikletin yatışlarını ve kalkışlarını anladıktan sonra Motorcycle Stability Control dediğimiz sistemi geliştirdik. Ve böylelikle hem fren yapmada hem de gaz vermede motosiklet dinamiğini içeren e, sistemler ve fonksiyonlar geliştirdik.
Hı hı.
Buna Vehicle Stability dediğimiz güvenlik adımlardı. İkinci adımda dedik ki madem artık bu aracın ne yaptığını biliyoruz, ikinci adım ne olabilir? İkinci adım Aracın etrafında neler oluyor konusu vardı. Bu konuyu şöyle ele aldık. Hangi sensörler koyabiliriz ki etrafını görelim? Çeşitli sensör e, prensiplerine baktık. En uygunun radar olduğunu düşündük. Ve radar sistemleri geliştirmeye başladık. iki bin yirmiden bu yana hem motosikletin önünde hem arkasında radar sistemleri geliştirdik. Ve bu radar sistemleriyle etrafı gözetleyip, trafiği gözetleyip oradaki güvenliği artırdık. Ve biz bunun adına da Predictive Safety and Comfort dedik. Araçın üzerinde olanı biliyoruz, etrafında olanı biliyoruz. Üçüncü adımda Connectivity dediğimiz Connected with Environment, Connectivity adımıyla artık göremediğimiz konuları da olayın içeriğine aldık. Göremediğimiz konu nedir? Trafik informasyonu olabilir bu, navigasyon olabilir, e, hava şartları olabilir ve böylelikle, böylelikle aracın etrafında bir safety shield dediğimiz bir şey geliştirdik ve bu üç adımı gittikçe ilerletiyoruz ve gittikçe yeni yeni fonksiyonlarla dolduruyoruz.
Çok doğru.